Ne diyeyim be kardeşim, ne diyeyim ya.
yedi bin beş yüz lira olan emekli maaşının on bin liraya yükselmesi beklenirken milyonlarca emeklinin gözü refah payı ya da seyyanen yapılacak olan zam oranında. Hem ek bir iş yapmak zorunda olan emeklilerle hem de geçimini zor sağlayan vatandaşlarla konuştuk. Bakalım en çok harcamalarını neye yapıyorlar ve en düşük maaşın ne kadar olması gerektiğini düşünüyorlar.
yirmi bin liradan aşağı almamalı. yirmi yirmi iki arası kurtarır diye düşünüyorum en azından. O da karı koca çalışıyorsa. <laughs> Gıdaya gidiyor. Çok pahalı her şey. Hele et, et fiyatları almış başını gidiyor zaten. Süt, yumurta ona keza, tereyağı yanına varılmıyor. Biraz yani bu emeklilerde de bazılarını da çok eleştiriyorum. Kursalar ya bir parti. Çok güzel olur hakkımızı eğer gruplaşarak koruyamazsak bizleri kimse korumuyor çünkü.
Gıdalar pahalı, yetiştiremiyoruz. Bak ek iş yaptığımız halde yine yetiştiremiyoruz. Evlenecek çocuklarımız var, evlendiremiyoruz. Yetişmiyor. Kesinlikle yetişmiyor. Daha evvelden emekli parası asgari ücretin üstünde alıyorduk. Şu anda asgari ücretin çok altında. Daha evvelden torunlara bakarken şimdi onlar bizlere bakıyor, çocuklar bize bakıyor, çalışıyorlarsa.
Şimdiki yeterli olmuyor. Yani verilen zam da yeterli değil. En düşük on beş olmalı. Başka yok. Hayat çok pahalı.
E işte gördüğünüz gibi el emeğiyle bir şeyler yapıp satmaya uğraşıyoruz. Bak saat kaç oldu, daha siftah yapmadım. Yani yok, para yok.
Hamallık yapıyorum. Pazar içinde hamallık yapıyorum. Gece bekçiliği yapıyorum. Geçimimizi böyle sağlıyoruz.
Bir ekonomiye bakacaksınız, bir de insanların geçimine. Ona göre artış olacak. Ben derim ki on beş yirmi olmayabilir. Çünkü enflasyonun dur demek mümkün değil. Bir taraf zengin olup da bir tarafın fakir olması bir adaletsizlik.
En çok masrafınız neye gidiyor?
Çünkü her şey gıdaya gidiyor zaten. Gıda bir, kira iki. Gıdayla kira, önce yiyeceksin, sağlıklı olacaksın ki sonra barınacaksın. Bu ikisi olmadı mı olmaz, sağlık olmaz.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum tabii, emekli oldum halde buralar çalışıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Yani durum yoksa niye çalışayım ki?
Dinlenmeniz.
Tabii dinlemem gerek. Ya ben yıllardır çalışıyorum, elli sene. Yani amaç hepimiz iyi olmamız lazım. Temennimiz o ya, dileğimiz o. İnşallah olur yani.
Vallahi asgari ücretle aynısı olmalı. Yani inanın yetmiyor. Adam yedi buçuk milyar, yedi buçuk bin lira emekli maaş veriyor, on iki bin lira ev kirası istiyorlar. Nasıl ödeyecekler bunlar? E, bütün emeklinin sanki yarına çıkacağının garantisi var da beş yıl e, bankadan kredi çekiyor, beş yıl yaşamını e, ipotek etmiş oluyor. Ev kirası, elektrik, su, gıda, yemek, giyimi bıraktık artık, görüyorsunuz ikinci ellere bakıyor herkes.
En çok neye gidiyor masrafınız?
Gıda, temizlik maddesi. En çok giden bunlar.
E, yetmiyor. Biz de emekliyik. Az.
Biraz az. on beş lira istiyoruz. Ya onu da yaptı tabii Başbakan, Cumhurbaşkanımız.
Seyyanen zam açıklanmadı.
Açıklandı ya, verecek dedi Tayyip. Ben öyle duydum.
En düşük emekli maaşı yirmi beş olmalı. yirmi beşle anca geçinirsin burada.
En çok neye gidiyor masraf?
Tabii ki yeme içmeye, süt ürünlerine, peynire, zeytine, zeytinyağı zaten alınmıyor artık, hayal oldu.
Ama bizi düşünen yok ki. Onlar yiyor mu içiyor mu diye hiç soran yok.
En çok neye gidiyor masraf?
Yiyeceği içeceği güzelim. Her şey, bir peynir almaya kalkıyorsun, üç yüzden aşağı peynir yok. Ne et ne kıyma işçi kesimi alabiliyor mu? Maalesef alamıyor. Ama kendileri oh, dört üstü murad üstü her şeyi yiyip içiyorlar. Etler butlar ama e, tabii aç, tok açın halinden anlamaz.